Ben niye vuramıyorum ya? Diyorum vallahi giderken altıma sıçıyorum ha. 110 MS'im var şu anda. 667 ne oluyor? 10! Sadece 10! Vallahi billahi düşman yok ya. Para bulmak yerine kile oynasaydım rekor kırardım ya. Direkt ortaya dalacağım ya. Çünkü etrafa atlayınca silah milah bulamıyorum. Acayip sinirlerim bozuluyor ya. Direkt ortaya dalacağım. Ortadan bir tarafa doğru açılırım zaten. Ortada hatta kancayı bulup direkt tepeyi bile alıp tepeden bile avcılık yapabilirim. Bende bir sıkıntı vardı, kusura bakmayın. Ben niye vuramıyorum ya? Oğlum çok kötü oynuyorum lan. İğrenç oynadım bu arada. Ateş etme butonunun yerini bulamadım ya. Gece gece. Vallahi son anda dönüştün ha. Sen bilirsin gene de. Sen demiştim kanka yani. Haber müdür. Müdür müdür müdür. Ulan yine şakam tuttu vallahi bak. Şu uzaklardaki elemanı bir halledelim. Bu silahı sevmiyorum. Arada bir seviyorum. O kadar da güzel bir silah değil ama arada bir güzel bir silah. Hı. Tamam. Arkadaşlar artık videonun başlarına giriş yapmak istemiyorum. Çünkü odaklanamadığımı fark ettim. Videonun başlarında sadece oyuna odaklanacağım. Videonun girişinde 2-3 sohbet muhabbet hasbihal çevirip o şekilde bir anda videoya geçeceğim artık. Çünkü gerçi bunu söyledikten sonra büyük ihtimalle bir sonraki videoda arkadaşlar hepinize selamlar diye video girişi yaparım ben. Beni boş ver abi. Bu videoda odaklanamadığım için sürekli atlarken öldüğüm için dedim ki bir konsantrasyonumu bozmadan şöyle bir atlayayım, ondan sonra videoya giriş yaparım dedim. Ama zaten ben bu videonun başında girişini yapmışımdır zaten. Şunu da şöyle yapalım, çekelim. Bu taraflarda ateş eden adamcıklar vardı. O tarafa da bakacağım şimdi. Kanca. Kancayı daha yeni bulduk bu arada. Bu biraz erken olmadı mı reis? Ha, altındaki eleman var mı yok mu onu da bilmiyorum.
Varmış. Güzel mi burada ateş etti bu arada? Tebrik ederim. Hızlı bir elo adım atayım. Sonra buradan defolup gideceğim. Bir de boost'umu basmam lazım tabii ki de. O adam bana M416 ile sıktı. Şu M416'yı adamdan bir tekrardan biz alalım. Tahsis edelim. Ondan sonra devam edelim. Bu arada birazcık canım sıkkın arkadaşlar. Birazcık üzgünüm. Çünkü Alihan bir önceki videomuz izlenme sayısına göre like sayısına bir bakar mısın? %6 mı ne? 6000 like mı ne var? Yanlış hatırlamıyorsam 6000 like falan gelmiş. Evet birazcık üzüldüm. Videomuz 100.000 izleniyor, 6000 like geliyor. Eskiden 100.000 izlenen videomuza 20.000 like gelirdi. İnsanlar like atardı. Kardeşim seni destekliyorum diye insanlar like atardı. Şimdi like bile atmıyorlar. O yüzden birazcık kalbim kırık. Birazcık buruğum bugün. Sakin bir şekilde oyunumu oynayacağım ve buradan defolup gideceğim arkadaşlar. Şimdi şöyle biz bu mekanın bir içinden geçelim. İlla ki adam olduğunu düşünüyorum. Buradan ateş ederler bize umarım. En son şuralarda bir tanesi yukarıda yere yatanlar vardı. Ama şu an yok herhalde. Olsaydı sıkardı ya. O kadar da korkak oynamıyorlardır diye düşünmek istiyorum. Bilmiyorum. Prison'ın oradaki kaldırma. Ateş sesi. Ateş sesi.
Aa!
Bu kadar şaşırdım lan bu arada. Bir şeye iki kişi nasıl binebiliyor lan? Aa, harbiden lan iki kişi binmiş oğlum. Ha geri aldım da. Nasıl iki kişi biniyor lan? Oğlum şu an çok... Gerçi ben solo squad, benim arkadaşım yok ki. Benim bu oyunda birlikte oynayabileceğim arkadaşım yok ki. O yüzden bilmiyorum ben.
Allah!
Oğlum vay be, bir şeye iki kişi binebiliyormuşuz. Şu anda öğrendim ha. Tehlike diyor. Dur botçum bir dakika, dur bir dakika, sakin ol. Oğlum botlar mı bana uyarı veriyor şu anda? Bak. Bak bunlarda hep şaşırıyorum. Hep şaşırıyorum. Hep şaşırıyorum. İşaret fişeği bir tane daha alayım onu da. Kral bana şurada Groza daha iyi. Groza daha iyidir. Groza'yı ver. Groza'yı ver. Groza'yı bir alalım. Groza'nın mermilerini de alalım. Tamam, şu fırlatma çubuklarını da alalım. Şimdi ben bu şeyleri atacağım. Güzel bir yere atayım ama şu an buraya fırlatmayayım. Daha güzel bir yere atayım şu iki tane fişeği. Bu şimdi boşa gitmesin abi. Normalde atmam da. Alihan izleyiciler sövmesin anama diye uğraşmaya çalışıyorum. Üst düzey sandık. Sandığı ayaktayken kullan. Tabii ki efendim. Kullan. Ya bak bismillah. Ne çıkıyordu lan bundan?
Falan filan Inter Milan. Şimdi 93 param var. İnsanlar diyecek ki büyük ihtimalle git onunla bir tane daha bir fişek al ama ben almayacağım. Gideceğim şey alacağım. Susturucu alacağım. Susturucu alacağım. Ya da alabilirim bilmiyorum. Hoppa, bir adamın kili. Aa, o benim kilim. Ya da alabilirim. 3 tane. 3 tane olsa ne olur? İçinden bir tane susturucu çıkar herhalde. Ama uğraşmak istemiyorum ya. Uğraşmak istemiyorum kral ya. Valla. Bak burada varsa eğer. Keskin nişancı sustur. Para. 2 burada. 2 burada 4. 3 tane daha bulursam alacağım. Tamam. Aha 1. Aa bir tane kaldı. Aa bir tane kaldı. Bir tane de buradadır desek. Aha. Yok. Yok arkadaşlar geçmiş olsun. 3 tane fişek hayal oldu herhalde. Şuraya da bakalım. Gene yok. Arkadaşlar vallahi şansınıza küsün. Bakayım. Vallahi yok. Yok tamam, ben susturucuyu alıyorum arkadaşlar. Herkes kendine çok iyi baksın. 13 leşimiz var. Daha da fazla uzatmadan lafı. Gidelim şurayı açalım. Aç alışveriş merkezini. Aç. Bu keskin nişancı. Ver bakayım şu otomatiği. Zaten 10 para mıymış neymiş? Bunu alalım. 10 parayı zaten bulur. 3. fişeği biz atarız zaten. Hiç sıkıntı etmeyin. Dert etmeyin siz. Nereye atayım ben bunları? Galata'nın olduğu yere mi atsam acaba? Kimsecikleri de burada göremiyorum biliyor musun? Ulan bot öyle bir sıkıyorsun ki bazen gerçek düşman zannediyorum. Arabada giderken bunları tutturma oranı %100 mü yaptılar? Ne yaptılar bilmiyorum. Vallahi giderken altıma sıçıyorum ha. 89 para. 11 para lazım. 11 para lazım sadece. Sadece bir adamı vursam 11 param olur zaten. 3. fişeğimi de alırım. İlerleyelim böyle. Bak önümde araba, motorlar falan var ha. Söyleyeyim mi? Var burada düşman vardır. Biraz açıkta şey yaptım, bıraktım. Yok lan şuradakini. Aa yokmuş lan. Oradaki yanan şeyleri düşmanların bir şeyleri zannettim biliyor musun? Korktum. Tam sıkıntı yok. Tam bir şey yok. O botu da alalım. Bizdeki arabayı da alacağım. Botta para varsa para almam lazım. Onu ben bir alayım. Cam basmam lazım. Bum. Bum.
Kimi bekliyorsunuz? Beni mi? Ama buradayım. Bunların niye paraları yok ya? Kanka para. Vallahi yok bunların paraları. Bunlar fakir geldiler, fakir gidiyorlar. Kanka daha sizin şeylerinizi atmadım ben. Arkadaş atıyorum ya. Vallahi yeter. Ver bana şunu. Yok arkadaşlar ben o üçüncü fişeği bulamayacağım herhalde ya. Yok. Arıyorum yok. Yok para arıyorum yok. Adamlarda da yok. Kimsede yok para ya. Gidiyorum Pochinki'ye. Pochinki'nin oradaki satın alma noktasının oralara gidiyorum. Orada 11 para buldum buldum. Bulamadım bulamadım. Bu kadar. 3 tane fişek arka arkaya atmam lazım. Aman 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 aman. Sakın ölme. Sakın sprey yeme. Çok güzel. Hemen satın alma yerine. Hemen satın alma yerinin olduğu yere. Bak şurada 11 para bulmam lazım, bu kadar. Bak burada 11 para buluyorum. Üçüncü fişeğimi de alıyorum ve buradan defolup gidiyoruz ha. Hadi. Canım hadi. Vallahi kimse de yok la. Yok bunu yapacağım artık. Buraya atacağım artık. Tatlı mı tatlı bir spreydi. O fişekler gelene kadar ben bunu arabaya... Oğlum bir Groza'ya tıklıyor. Pingim var. 110 MS'im var şu anda. 667 ne oluyor? Bir şey yok, bir şey yok. Sakin ol. pubg Mobile sakin ol. 18 yaşım varken MS olacak zaman değil. Adam bot spamlandı. Ananı. <gasps> Altıma sıçtım. Oğlum MS'ten adam gözükmüyor sandım. Bot spamlanmış. Allah'ım. Para var mı para? Yok mu para gene? Baba kimsede para yok. Ben anlamadım bu işi ha. Kimsede para yok. Ben bu işi anlamadım. M24'ü ver bari. Gerçi bunların ikisinden bir tanesine kesinlikle çıkar herhalde ya AWM. Bir AWM alırız bunlardan, o kadar da değildir diye düşünüyorum. Arkadaşlar parasal bir gıtlık var herhalde. Hiçbir yerde para yok. Hiçbir yerde para yok. Bulamıyorum yani, yok. Vallahi bulamıyorum. Adama gittim, adamda bir sürü loot var. Onda bile para kalmamış. Ben anlamadım. Ne yaptın o parayla, kendini yeniden mi doğurdun? Bir şey mi yaptın? Kardeşim AWM var mı? Yok. Hadi git o zaman. Buraya bir tane atmış. Soluma da hemen Pochinki'nin içinde bir tane daha drop var bu arada. Burada da AWM yok. Kral bir AWM be. Çok bir şey istemiyorum. Aha. Bak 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 bak, görmediğimi falan sanıyor bak. Yoksa gerçek Yakuza sen misin? Altta yere yatıyor herhalde.
Bot. Korkuttun. Bot korkuttun. 96 para var. Arkadaşlar ben gerçekten para bulamıyorum bu arada. Şu maçı para bulmaya ayıracağım zamanı. Bak bu maçta para bulmaya ayıracağım zamanı. Yemin ediyorum size. Para bulmak yerine kilo oynasaydım rekor kırardım ya. Para aradım lan resmen. Oğlum 10 para aradım lan. 10 10. 10. 10. Sadece 10.
Sakin ol.
10 para aradım. Çok mu aradım? Hiç çok değil. 10. 10 cuk. 10 tanecik. Bizim droplara adam gelmiş mi kontrolü yapayım. Yo, gelmemiş. Nerede bu adamlar? Hadi şimdi onları ara. Hadi şimdi onları ara dur. Aa, bu maçı ben... Ya bu maçta arkadaşlar gerçekten 30 kill üstü olurmuş ya. Hiç öyle ipime takmadan oyun oynadım ki. Hiç öyle iplemedim ya. Oyuna eski ciddiyetimi veremiyorum arkadaşlar ya artık. Vallahi bak sıktı ya artık ya, sıkılmaya başladım. O yüzden eski ciddiyetimi veremiyorum. Versem, susarak şöyle bir oyun oynasam, full konsantrasyon olsam rekoru kırarım ya. Hadi bunlar bot, onları geç de. Burada bot varsa burada düşman var mıdır? Müdür müdür müdür? Solda arabalar mı var yoksa onlar işte bozuk olan şey arabalar mı? Bozuk olan arabalar. Ben de dedim orada araba mı var acaba, orayı mı fightlasam diye düşündüm de. Yok, bu arabalar şey. Tamam. İlerliyorum aşağı tarafa ya. Yapacağım bir şey yok. Düşmanları aramaya devam ediyorum. Millet ölüyor ama nerede ölüyor bilmiyorum. Millet ölüyor ama neredeler? Arabanın benzini bitiyor. Yoldan devam edip benzin ya da araba bulursam daha iyi olur benim için. Şuradan bir kit bulursam okeyim. Para buldum. 98 param var. Allah Allah. Allah Allah. Şu üst düzey sandık. İnsanlar der ki kesin bu sandıktan şu kadar para çıkıyordu derler bence. Bir şey diyeyim mi size? Ali yani insanlar benim ağzıma sıçacak. Ben sana söyleyeyim.
Kimin keyfine göre.
İnsanlar bu videoyu izlerken kesinlikle bas bas bağırıyordu. Diyordu ki kral sandığı açınca 20 para veriyor. Ulan ne bileyim ben ya. Hayatımda kaç defa sandık açtım. Fazla adam da bulamıyorum oğlum. Bu ölen adamlar nerede ölüyor gerçekten bilmiyoruz ya. Baksana düşman arıyorum. Hala düşman arıyorum. Saat kaç? Oğlum saat gece 4. Saat sabah 6 olsa diyeceğim ki bot geliyor arkadaşlar diyeceğim de gecenin 4'ünde bot geleceğini düşünmüyorum. Bu maç full bot değildi yani.
Oğlum acaba şu önümde şey var ya, şu önümdeki evler var ya, o evlerde adam mı var acaba? Çünkü başka bir yerde olmasının imkanı yok şu geriye kalan insanların ya. Yok, bakıyorum etrafa yok. Bak hala fight var. Bak hala fight var. Görüyor musun? Ne? Oğlum ateş sesleri bile gelmiyor bu adamların. Nerede olabilirler ya? Yok abi. Adamların ateş sesi de gelmiyor. Hiçbir sesi gelmiyor. Ya büyük ihtimalle bu sona kalan Türkler beni büyük ihtimalle tanıyacak. Ama ben tanımamazlıktan geleceğim. Ben sanki doch değilmişim gibi davranacağım. Vuracağım.
Ayıp değil mi lan?
Umarım fight oynarlar. Beni vururlarsa da vursunlar yani, o kadar da umurumda değil de. Önümdeki ev olabilirler mi? Ya da Gatka'nın içindedirler büyük ihtimalle ya. Gerçekten adamların nerede olduğunu duyamıyoruz bu arada. Fight dönüyor. Ateş ediyorlar. Birilerini vuruyorlar. Ama ben insan bulamıyorum ya. Bu insanlar nereye pusuyor? Arkadaşlar yorumlara yazın. Deyin ki gerçekten yazın bu arada. Buraya gittikten sonra buraya git. Burada daha fazla adam var. Buradan sonra buraya git. İşte atıyorum çıktıktan sonra Galata Kulesi'ne git. Galata'da daha fazla adam var. İşte yok şuraya git, buraya git yazın. Çünkü ben gerçekten kendi zekamla adam aramaya başladığımda gerçekten düşman göremiyorum da bulamıyorum da. Ya bir insan bu kadar pusacağını hiç düşünmüyorum. Çünkü bu pusma şey pusması bu arada. Hani smoke mu vardı yukarıda? Bu pusmanın şey pusması olduğunu düşünüyorum. Hani Oğuzhan abi ya da Oğuzhan Reis seni tanıyoruz. Maçın sonunda kalalım da havaya zıplayalım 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 düşmanları olduğunu düşünüyorum. Oğlum az önce oradan geçtim ya lan. Az önce oradan geçtim ya lan. Evet ya, bu o zıplama demiştim ben sana ya. Bu o zıplama ben belliydi yani. Durun durun. Bunlar kaç kişi? 3 diyelim biz buraya. 3 buraya dedin, 4 buraya dedin, 3 kişi daha var. Benim o 3 kişiyi daha bulmam lazım. Benim o diğer 3'ü bulmam lazım. Diğer 3 nereye pusmuş olabiliriz? Orada da yok. Yok ya, ben bir önceki videoda ne yaptıysam aynısını yapacağım bir daha arkadaşlar ya. Sadece ilk atladığım yerde kaç kill alıyorsam onları birleştireceğim, video olarak size sunacağım. Vallahi yok abi düşman. Vallahi yok. Vallahi billahi düşman yok ya. Bakar mısın abi şuraya? Bak bir eleman daha var, onu görüm. Aha bak. Hadi, hadi sen de şimdi oraya yatarsın değil mi? Yok bunlar bizden lan.
Efendim.
Abi.
Efendim.
Nasılsın abi?
Efendim.
Nasılsın abi?
İyiyim, sen nasılsın?
Kaç saatten beri seni bekliyoruz abi.
Oğlum ben çok utangaç birisiyim oğlum.
Abi.
Ben vallahi nasıl konuştuğumu sormayın. Ulan şuradaki adam mı? Dur bakayım. Yok değil.
Bu
Şunu da vurayım, o da bana ateş etti.
heyecandan.
Müdür müdür müdür.
Abi ya.
Efendim.
Kaç saatten beri maçın sonuna kadar seni bekliyoruz ya.
Ben fark ettim. Çünkü bir insan bu kadar pusamaz. Çok belliydi. Son bir adam kaldı. Şu adamı da bir halledip geliyorum.
Pusmadık abi, kaç saatten beri.
Dur son adamı bir bulayım. Bekle bir. Nerede bu son adam ya? Bir şey söyleyeyim mi? Çok büyük bir pusuya gidecekmişim gibi hissediyorum kendimi. Son bir tane böyle yerde bir tane yatalak var. Nerede o? Buralara ama bak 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 Japon askerine bak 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 gördün mü? Bak bak bak. Bak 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 Japon askerine bak bak. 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 Oğlum buna iki kişi binildiğini öğrendiğimden beri çok şaşkınım. Daha az önce öğrendim. Bunu ben yapsam bana binebiliyorsunuz mu lan?
Ağlayacağım ya. Abi ağlayacağım ya.
Aa. Aa adam içimde şu an. Bana hasar verebiliyor mu lan?
Vurursun abi. Arabaya.
Bana hasar veremiyor mu? Ulan vay anasını satayım ha. İçime düşman da alabiliyorum. Kendinize iyi bakın, ben gidiyorum. Hadi Allah'a emanet. Teşekkür ettim. Dedim arkadaşlar bak bu kadar pusunun imkanı yok. Kesin bir yerde pusuyorlardır dedim ben. Bu kadar pusunun imkanı yok. Kesin bir yerde yatıyorlardır dedim. Yani tanımışlardır. O yüzden yatıyorlardır diye söyledim zaten. Öyle de oldu. 28 leş, 3744 hasar, bilmem kaçı bot artık bilmiyorum. Artık saat gecenin 4'ünde bu kadar çıkıyor arkadaşlar maç. Ama bundan sonra hala maç deneyeceğim. Derecemiz 100. Böyle arka arkaya tak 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 diye video atmayı düşünüyorum. Hiç merak etmeyin.
Aynen. Bana şuradan bir taş bulu alsana ya.
Aynen kanka, butonları içinde like atmayı unutmayın. İzlediğiniz için sizlere çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.